Konuşmacımız e, Sayın Bilgehan Acar, akut inmede trombolitik tedavi ve Sakarya deneyimi.
Saygıdeğer hocalarım, değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Ben bugünkü size aktaracağım konuyu üç temel başlık altında sunmayı planlamaktayım. İlk başta genel bilgileri, ardından akut iskemik inmedeki trombolitik tedavi hakkındaki temel ilkeleri ve devamında da Sakarya deneyimimizle, deneyimlerimizle ilgili iki vaka örneği sunarak bitirmeyi düşünüyorum. Öncelikle trombüs yani pıhtı, kanın şekil elemanlarının damar duvarı içerisinde suda çözünür olmayan ipliksi bir protein yapıda olan fibrinle kavranmasıyla ortaya çıkan bir yapıdır. Dolayısıyla trombolitik tedavi bu pıhtının eritilmesi için öncelikle fibrinin erimesi gerekmektedir. Fibrin, e, koagülasyon kaskadının ortak yolunda trombinin fibrinojeni aktive etmesiyle ortaya çıkmakta ve fibrinin yıkımı da yine plazminojen aktivatörlerinin plazminojenden plazmin oluşturmasıyla ortaya çıkmakta. Yani trombolitik tedavi dediğimiz e, olayın merkezinde plazminojen aktivatör etkinliği olan ilaçlar yer almaktadır. Bunlardan bir tanesi de doku tipi plazminojen aktivatörüdür. Bununla ilgili, iskemik stroke'la ilgili, trombolitik tedavi ile ilgili hayvansal, hayvan deneyleriyle ilgili çalışmalar eskiden beri, bin dokuz yüz altmışlardan beri yürütülmekteydi. Birinci kuşak dediğimiz e, plazmin, ürokinaz, streptokinaz gibi tedaviler bin dokuz yüz altmışlardaki çalışmalarda başlamış ve süre gelmekteydi. Daha sonra bin dokuz yüz seksen dört yılında doku tipi plazminojen aktivatörü klinik farmakolojik izolasyonu yapıldıktan sonra bu hayvan deneyleri ciddi bir hız almaya başladı ve özellikle bin dokuz yüz seksen beş yılında peş peşe tavşan ve babun deneylerinde, seksen altı yılındaki babun deneylerinde ilk üç saatte e, M C A oklüzyonlarında belirgin yanıt alınabildiği fark edildi. Alteplaz denilen ilaç rekombinant D N A biyoteknolojisiyle insan melanom hücre dizisinden oluşturulmakta piyasaya çıktıktan sonra fibrin spesifik olan bu ikinci kuşak trombolitik tedavi piyasaya çıktıktan sonra da e, klinik çalışmalara başlandı. Bu klinik çalışmalarda kronolojik sırayla baktığımızda ilk yapılan çalışma Amerikan Ulusal Nörolojik Hastalıklar ve Stroke e, Enstitüsü'nün başlatmış olduğu N I S çalışması. Bu iki aşamalı bir çalışmaydı. İlk aşamada bin dokuz yüz doksan beş yılında yapıldı. Akut iskemik inme kliniğiyle gelen üç saat içerisinde başvuran hastalarda e, rekombinant teknoloji üretilmiş R T P A tedavisinin sıfır nokta dokuz miligram kilogram plasebo ile karşılaştırması yapıldı.
Burada birinci bölümde, bu tedavinin birinci kısmında iki yüz doksan bir hastada hedef yirmi dört saatte nörolojik tam düzelmeydi. Fakat yirmi dört saat içerisinde plasebo ile e, Actilyse tedavisi arasında belirgin bir fark saptanmadı. İkinci bölümde üç aylık skorlarda sonuçlarda iyileşme kapsam alanına alındı ve bununla ilgili Barthel indeksi, modifiye Rankin skorlaması, Glasgow Coma skorlaması ve N I H S S skorlaması, e, kriter olarak alındı ve sonuçta R T P A uygulanan grupta yüzde otuz daha iyi bir sonuç elde edildi. Mortalite oranları da R T P A alan grupta yüzde on yedi iken plaseboda yüzde yirmi bir idi. Ve doksanıncı günde üç saatlik koşuda Actilyse tedavisi plaseboya üstünlüğünü göstermiş oldu. Aynı zamanda, e, bu iki kavramı, e, detaylandırmak istiyorum. Number need to treat, tedavi için gereken hasta sayısı ve number need to, e, harm, zarar verecek hasta sayısı. Bu tedavide biz modifiye Rankin skorlamasına bakıyoruz. Bu skorlamada sıfır, tamamen iyileşmiş bir hasta, bir hafif semptomlara rağmen belirli bir bozukluk yok, iki hafif bozukluk, giderek şiddet artıyor ve altı ölüm diye kabul edilecek olursa bu yapılan çalışmada, doksan beş yılında Amerika'da yapılan çalışmada number need to treat rakamı, yani, e, iyileştirmek için alınacak hasta sayısı sekiz nokta dört bulundu. Fakat burada modifiye Rankin skorlamasında sıfır ve bir, e, sonuç kabul edildi. Number need to harm sayısı ise otuz nokta bir. Yani yüz hastanın üçünde ancak zarar vere-, vere-, verecek bir patoloji ortaya çıkıyordu. Fakat on iki hastada, e, tamamen iyileşme söz konusu olmuştu. Ve bu sayede akut iskemik inmede ilk spesifik terapötik ilaç olarak, e, Actilyse kullanılmaya başlandı. Amerika'da bin dokuz yüz doksan altı yılında F D A onayı aldı ve çalışmalar devam etti. bin dokuz yüz doksan beş yılında European Cooperative Acute Stroke Study grubunun yürütmüş olduğu, e, ve bu üç saatlik sürenin uzatılıp uzatılmadığını da kapsama içerisinde olduğu çalışmada, çalışmada ve devamındaki E C A S iki çalışmasında, Atlantis A ve B çalışmalarında, e, tekrar ilk üç saatteki etkinliğin faydası saptandı. Fakat üç dört buçuk saat veya daha sonraki altı saate kadar olan sürede herhangi bir etkinlik olmadığı görüşü, e, hakim oldu. Fakat, e, iki bin dört yılında yapılan bir meta analizde, bu geçmişte yapılan dört çalışmanın meta analizi yapıldığında aslında iyi sonuç olarak modifiye Rankin skorlamasının sıfır bir olması değil, bunlarda en az bir puan iyileşme kabul edildiğinde ilk bir buçuk saatin üstünlüğü ortadaydı. bir buçuk ile üç saat arasıyla üç dört buçuk saat arasındaki rakamlarda yine, e, kabul edilebilir düzeyde iyi sonuçlar elde edildiği varsayıldı. Fakat dört buçuk saatten sonraki rakam odds oranı bire yakın olduğu için uygun görülmedi. Bütün bu üç saatten dört buçuk saat çalışması yapılır mı tartışmaları olurken Türkiye'de iki bin beş yılında ilk üç saate uygun endikasyon ruhsatı alındı. Çalışmalar devam etti. E C A S üç çalışması İlk dört buçuk saatte de aslında bu etkinliğin olduğunu ispatlayarak, e, Actilyse'i ön plana çıkarttı. Daha sonra yapılan Landsberg tarafından yapılan iki bin dokuz yılındaki bir meta analizde yine bunun, e, bu tedavinin ilk dört buçuk saat içerisinde etkinliği ortaya çıkartıldı. Bir başka meta analizde yine number need to treat rakamlarında özellikle burada bir buçuk saatle bir buçuk saatle üç saat arasındaki, çok özür dilerim, bu e, dört nokta üç number need to treat rakamı dört nokta üç iken üç saat dört buçuk saat arasındaki bu rakam beş nokta dokuz, çok fazla bir, e, yükseliş yok. Fakat zarar verme potansiyeli olarak da çok ileri boyutta bir düşüş yoktu. otuz sekiz ila otuz. Yani bu rakamlar birbirine kabul edilebilir boyutta, e, bir önceki meta-analizi onaylamak durumundaydı. Ve iki bin on iki yılında bu çalışmalardan üç yıl sonra Türkiye'de ilk dört buçuk saat endikasyonu da, e, ruhsat olarak alındı. Halen devam eden, sonuçlanmakta olan veya sonuçları daha açıklanmamış olan çalışmalar bu süreyi genişletmekte veya seçi-, seçilmiş olan hastaların özelliklerini değiştirmekle ilgili devam etmekte. Başka bir, e, trombolitik tedavi kullanılabilir mi? Bu, e, sağ tarafta gözüken üçüncü kuşak trombolitik tedaviler henüz, e, ruhsatlanmış bir, e, çalışmada onaylanmış, gösterilmiş bir, e, kanıt almış bir, e, seviyede değiller. Peki Türkiye'de trombolitik tedavi nasıl uygulanmakta? Biz de yine A H A A S A guideline'ı kullanmaktayız. sıfır nokta dokuz miligram kilogram tedavide maksimum doksan miligram olacak şekilde bunun onda birini bolus şeklinde, geri kalan, e, yüzde doksanını altmış dakikada I V infüzyon şeklinde kullanmaktayız. Bunun için kriter olarak ölçülebilir nörolojik defisite neden olan iskemik inme tanısı olan, semptom tedavi başlangıcında en fazla üç saat önce başlamış olan hastalarda on sekiz yaşın üstündeki hastaları kabul etmekteyiz. dört buçuk saatle ilgili özel kriterler var. Hastaları dışlama kriterlerimizde üç ay içerisinde önemli kafa travması ya da inme geçirmiş olmak, subaraknoid kanama semptomlarına sahip olmak, önceki yedi gün içerisinde kompres edilmeyecek bir yerde arter ponksiyonu yapılmış olması, intrakraniyal kanama, tümör, arteriovenöz malformasyon, anevrizma öyküsü olması, yine yakın zamanda intrakraniyal veya intraspinal cerrahi öyküsü olması, sistolik kan basıncının yüz seksen beşten diastolik kan basıncının yüz ondan yüksek olması, aktif iç kanama hikayesi olması, aktif kanama diyatezi bulguları, kan glukozunun ellinin altında olması, yine tomografide normalde bir hemisferin üçte birinden büyük hipodensiteyi ifade edecek multilobar enfarkt alanı bulgulanması dışlama kriterleri içerisinde. Bunların dışında relatif dışlama kriterleri içerisinde minör ya da hızla düzelen inme semptomlarının olması, gebelik, başlangıçta nöbet geçirme, son on dört günde ağır travma veya majör cerrahi geçirmiş olmak, son yirmi bir günde gastrointestinal sistem ya da üriner sistem kanaması geçirmiş olmak, son üç ay içerisinde akut miyokard infarktüsü geçirmiş olmakta yer almakta.
üç saat ila dört buçuk saat arasında gelmiş bir hastada ise bu dışlama kriterleri dışında ek dışlama kriterlerimiz var. seksen yaşının üstündeki hastalar, şiddetli inme, bu bazı kaynaklarda yirmi iki diye geçiyordu ama biz yirmi beş diye kabul ediyoruz. Geçirilmiş inme ve diyabetin birlikte olması ve I N R sonucu gözlenmeksizin hastanın oral antikoagülan kullanımı olması üç ila dört buçuk saat arasında gelen hastalardaki ek dışlama kriterlerimiz. Şu an ülkemizde trombolitik e, tedavi veren en son web sayfasından aldığım Türk Beyin Damar Hastalıkları Derneği'nin on yedi inme merkezi yer almakta. beş tane inme merkezi akreditasyon çalışmaları devam etmekte ve altı tane de inme üniteli klinik yer almakta. Son olarak da bizim Sakarya deneyimimiz ne aşamada? Bununla ilgili aslında e, biz fakültemiz kurulduğundan beri e, çalışmalar içerisindeyiz ama ilk resmi yazışmamız iki bin on dört yılının Eylül ayında dört aylık Hacettepe Üniversitesi'ne inme ünitesi kurulma planıyla ilk aşama görevlendirmesiyle başladı. Daha sonra dekanlığımız bünyesinde iki bin on beş Mayıs ayında bir stroke timi kuruldu. Bu stroke timinde nöroloji, kardiyoloji, radyoloji, beyin cerrahisi branşları yer almaktaydı. iki bin on beş Şubat ayında bu tim kurulduktan hemen sonra ilk vakamız yirmi iki Nisan iki bin on beş yılında I V trombolitik verdiğimiz hastamız ve toplamda on altı hastamız oldu şimdiye kadar, yaklaşık iki yılda. Ve bu on altı hastanın biz, e, kapı iğne zamanı, bütün, e, tomografi çekim zamanı, aynı zamanda, e, hikayeleri çok detaylı bir şekilde, e, bunları kaydediyoruz. Toplam kırk altı ila yetmiş beş yaş arası, e, on altı hastanın dokuzu kadın, yedisi erkek hastaydı. Bunlardan sadece iki hastamızı kaybettik. Diğer hastalarda çok güzel sonuçlar aldık. sekiz hasta sağ hemisfer enfarktı kliniğiyle gelmişti. sekiz hasta sol hemisfer enfarktı klinikleri vardı. Ve bunları T U A S sınıflandırmasıyla baktığımızda beş hastanın kardiyoembolik kökenli, e, inmesi olduğunu, iki hastanın hem kardiyoembolik hem büyük damar hastalığı kriterlerini birlikte sağladığı için tanımlanmamış grupta yer aldığını, sekiz hastada yaptığımız tüm incelemelere rağmen herhangi bir etiyolojik faktör saptayamadığımızı ve bir hastayı da erken kayıp, kayıp nedeniyle yeterli inceleme yapamadığımız için, e, tamamlanmamış araştırma grubuna yer, yer almış oldu. Burada hastalarımızın kapıdan giriş yirmi dördüncü saat, birinci hafta ve üçüncü aylık N I H S skorları yer almakta. Birinci hastamız, ikinci hastamız ve toplam on altı hasta. Kapı iğne zamanları, e, giderek Türk Beyin Damar Hastalıkları'nın ve A H A Guideline'da söylendiği gibi ilk altmış dakika içerisinde sığdırmaya çalıştık kapı iğne zamanlarını. Semptom iğne zamanları arasında çok büyük bir farklılık yoktu. Yani hastaların yüz on iki tarafından eğer hasta vaktinde ulaştıysa, e, acil hizmetlerine, hastaneye getirilmesi konusunda çok ciddi bir eksiklik saptamamıştık aslında. Burada ben özellikle iki hastayla ilgili vakit darlığı nedeniyle, e, bilgi vermek istiyorum, detaylandırmak istiyorum. Bunlardan ilki ilk hastamız, diğeri de ikinci hastamız olacak.
İlk hastamız yetmiş beş yaşında erkek hasta, sağ el dominant bir hastaydı. Saat on beş on beşte konuşma, konuşamama, sağ tarafında güçsüzlük şikayeti ile acil servise başvurmuştu. Tansiyonu yüz elli yetmiş milimetre civarıydı. E K G'si yüksek ventrikül hızlı A F ile uyumluydu. Nörolojik muayenesinde genel durumu orta, şuur hafif uykuya meyilli, global afazisi mevcuttu. Sağ nazolabiyal silikti. Sağ hemiparezi iki ve beş düzeyindeydi. N I H S S skorlaması yirmi puandı. Hastanın özgeçmişinde bilinen sadece hipertansiyonu vardı. Herhangi bir ilaç kullanımı, sigara kullanımı, kötü alışkanlığı yoktu. Akut dönem tomografisi normal olan ve kriterleri sağlanması üzerine hastayı biz trombolitik tedavi için değerlendirdik. Normalde bir saat içerisinde sıkıştırmamız gereken, e, hasta değerlendirmesi, laboratuvar sonuçları, nörolojik konsültasyon, tomografi, bütün tetkiklerin sonucunun çıkması ve altmışıncı dakikada iğne, kapı iğne zamanının altmış dakikada olması gerekirken burada biraz gecikmemiz vardı. yüz otuz beşinci dakikada biz tedaviye başlamıştık. Semptom iğne süresi ise yüz elli dakikaydı. yirmi dördüncü saatte N H S S skorlamasında, skorlamasında ciddi bir düşüş saptadık. Hastada ciddi bir iyileşme vardı. Kontrol tomografisinde asemptomatik bir kanaması mevcuttu. Hast-, birinci hafta N H S S skoru bir puandı. Sadece hafif dizartrisi mevcuttu hastanın. Üçüncü ayda gene N H S S skorlaması birdi. Burada hastanın difüzyon M R'ında, e, sol M C alanında enfarkt ile uyumlu, subakut enfarkt ile uyumlu lezyonu görmekteyiz. Hastanın ileri tetkiklerinde bu, e, M C alanındaki enfarktı dışında çok sayıda, e, kortikal, jukstakortikal enfarkt alanlarını gördük. Zaten E K G'sinde daha sonra A F saptadık takip E K G'lerinde ve, e, o yüzden varfarin tedavisine başladık. Toplamda dokuz gün yatışı oldu. Yoğun bakım ünitesinde altı, serviste üç gün yatışı oldu. Ve ondan sonra yirmi yıl önceki tedavi Sakarya'da ilk defa yapabildiğimiz için böyle bir basına, e, basına çıkma gibi durumumuz oldu. Ve ikinci hastamızdan bahsetmek istiyorum. Bu ikinci hastamızsa yetmiş beş yaşında yine bayan hasta, sağ el dominant, saat on dokuz otuzda şuurda bozulma, sol tarafında güçsüzlük şikayetiyle başvuruyor. Tansiyon yüz yetmiş yüz milimetre civar. E K G'sinde yüksek ventrikül hızlı A F'si var. yüz on yüz kırk arasında değişmekte. Genel durum orta, şuur uykuya meyilli, sol nazal silik, sol hemiparezi iki ve beş üstünde, N H S S puanı yirmi puan. Özgeçmişte hipertansiyon, diyabet, atrial fibrilasyon ve hastanın aktif tüberküloz, pulmoner tüberküloz ile ilaç kullanımı söz konusuydu. Herhangi bir antitrombotik ilaç kullanmamaktaydı, sigara kullanımı yoktu. Bu hastada bir önceki, e, tecrübesizliğimizi yenerek çok daha kısa sürede kapı iğne zamanına ulaştık. yetmiş beş dakika içerisindeydi. Normalde hedeflenen altmış dakikaya ulaşamadığımız halde gene de bir önceki hastaya göre daha tecrübeliydik. Fakat Sonuç o kadar iyi olmadı. yirmi dördüncü saatteki N I H S S skorlaması yirmi idi. Hastanın total M C A enfarktı, sağ M C A alanında enfarkt alanı olduğunu gördük. Ve antiödem tedavi, anti hipertansif tedavisi ve diyabet ile ilgili tedavisine başladık. Hastanın yoğun bakım takibi on yedi gün sürdü. Bu süre zarfında yaptığımız ileri tetkiklerde I C A'da, sağ I C A'da total oklüzyon saptadık. Ve, e, maalesef hasta on altı, on yedinci gün sonunda eks oldu. Buradaki bu hastayı sunmamdaki sebep ilki bizi en çok mutlu eden, başlangıçta çok iyi sonuç aldığımız hasta. İkincisi ilk kaybettiğimiz hasta olmasıyla beraber aynı zamanda bu hastada I C A oklüzyonu saptanarak ve o dönemde hazırlıklarımız tamamen intravenöz trombolitik tedavi ile uyumluydu. Fakat bu hasta şu an belki acil servisimize gelmiş olsaydı iki bin on yedi Ocak ayından itibaren artık girişimsel, e, olarak mekanik trombektomi, benden sonra Erdem hocamızın, e, anlatmaya başlayacak Numune Hastanesi'ndeki tecrübeleri. Bu sistem şu an aktif hazırda olsaydı yapabilseydik belki bu hasta, e, yüz güldürücü sonuç alabilecektik bu hastadan da. Biz iki bin on yedi Ocak ayından itibaren toplam dört hastaya da kardiyolojideki anjiyografi desteğiyle, e, ekibimizle beraber intraarteriyel girişim yapabilmeye başladık. Bu hastalarda ilk hastamızın N I H S S skoru, e, on beşti geldiğinde, yirmi dört saat sonra hastayı kaybettik. Çok başarılı olamadık belki ama ikinci hastamız acil servisteki skoru yirmi dörttü. yirmi dördüncü saatte yirmi iki, birinci haftada on ikiye kadar iyileşti. Üçüncü hastamız kırk iki yaşındaki bir bayan hastaydı. Bu hasta yine düşük doz, yarı doz, e, intravenöz tedavi ve ardından intraarteriyel tedavi alabildi. Bu arada ikinci hasta ile dördüncü hasta, e, kumadin kullanımı nedeniyle an-, e, intraarteriyel girişim yapılamamıştı. Üçüncü hastamızdaki başarımız N I H S S skoru on bire kadar geriledi birinci haftada ve son hastamızda yetmiş iki yaşındaki erkek hasta, e, acildeki skoru yirmi idi. Hastanın birinci saatinde on sekize düştü, yirmi dördüncü saatte on bir ve birinci haftadaki bulguları neredeyse yine sa-, sadece hafif, e, konuşma bozukluğu dışında herhangi bir sekeli kalmadan düzelmiş oldu. Ve iki yıl sonra tekrar, e, intraarteriyel girişim ilk defa Sakarya'da yapıldığı için böyle bir gururu yaşadık haklı olarak. Şimdi burada bizim yapabileceklerimiz neler? Bizim yapabileceklerimiz aslında bu tabloda, e, on altı hastamızın, intravenöz trombolitik tedavi almış on altı hastamızın kapı inme zamanları gözükmekte. E, A S A A H Guideline'da bunun altmış dakika olması ve hatta mümkünse otuz dakikaya kadar düşürülmesi önerilmekte.
Burada e, ilk başta bir toplantımız oldu. Bizim acil ekibiyle yaptığımız toplantılarda ve e, fark ettiğiniz gibi rakam yüz yirmi üzerinde gibi ortalamada. Fakat iki bin on beşteki ikinci toplantımızda bu rakamı, e, bir buçuk saate kadar çekebildik. Üçüncü toplantımızda neredeyse altmış sınırın içerisinde kaldık. Hatta bir hastamızda otuz hedefini yakaladık. E, sonra hedefimizden şaşmaya başladıktan sonra bir son toplantıdan sonra, e, son aldığımız vakamız on altıncı hastamız altmış dakikada, yani sınır içerisinde, kapı yine zaman sınır içerisinde, e, başarıyla tedavi edilmiş oldu. Şimdi bununla ilgili neler yapılabilir? Bu süreyi kısaltmaktan önce semptom kapı zamanları arasında neler yapılabilir? Bununla ilgili birçok çalışmalar var. STEMO, yani Stroke Einsatz Mobil, doğru telaffuz etmeyi bilmiyorum. İnme kullanımlı mobil cihaz teknikleri veya Almanya'da bu çalışmalar yapılmış veya Avusturya'da helikopterle ulaşımı başarılı sonuçlar elde edildiği saptanmış. Fakat Danimarka'da kara ulaşımının helikopter ulaşımına göre çok daha başarılı olduğuna yönelik çalışmalar da mevcut. Yani bizim yapmamız gereken ilk oturumda, e, sabahki oturumda Mustafa hocamızın bahsettiği gibi global yöntemler dışında bölgesel olarak da kendimize uygun bir sistemi kurmak ve koopere olarak ekip eşliğinde, e, bu sistemi götürmek. Teşekkür ediyorum.